Kaç yıl oldu Mafi?
3 sene kanka.
Ne değişti Mafi?
Kanka arabalarım değişti. Yine sen yapıyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ufak bir video ile beraberiz sizinle. Bir tane BMW aracımız var, F30. Ön lip takılacak, yan marşpiyel bıçağı ve spoiler'ı değişecek bu aracın. Şöyle altyapısı yapılmamış olan bir aracımız var. Audi A4 S4 işlemi uygulanacak aracı. Aracı bugün teslim aldık. Onun da videosu sizinle olacak. Birkaç tane de showroom'daki araçlarımızdan bahsedeceğim size. Onlarla beraber isterseniz aşağı inip araca başlayalım. Senin için şair diyorlar.
Biraz şair var.
Pekala. Az önce de söylemiş olduğum gibi ön lip takacağız, yan marşpiyel bıçağı takacağız, spoiler takacağız. Arkadaşlar namı değer Mafi. Normalde Professional Rally Driver diye geçer kendisi. Yani Laleli piyasasında ve Merter piyasasında çok hızlıdır kendisi.
Affetmem.
Mafi, söylemek istediğim bir şey var mı?
Affetmem. <laughs> Affetmem.
<laughs> Dediğim A4 aracımız, bu akşam teslim aldık bu aracımızı. Değişiklik yapılacak araçta S4 panjurumuz gelecek, S4 difüzörümüz gelecek, aynalarımız kaplanacak, egzoz uçlarımız gelecek, jant lastik bölümü yapılacak. Bu aracımızı bu akşam teslim aldık. Bunun da videosu sizlerle beraber gelecek. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ya da böyle gel böyle.